Merhaba sevgili Koç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 2 Ekim'de Terazi burcunda bir tutulma olacak. Bunlardan siz de faydalanacaksınız. Çünkü karşıt burcu Koç burcu olduğu için. Şimdi biz de enerjilerinize bakacağız. Bakalım hangi enerjilerde olacaksınız bu tutulma vesilesiyle. Şimdi yükselen burcu Koç olan, Güneş burcu Koç olan ve Ay burcu Koç olan tüm Koç burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım 2 hafta boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Güç ve başarı çıktı sizde. Şems, aydınlanma, pozitiflik, ego ve baba figürü. Burada demek ki siz bu etkilerde olacaksınız. Bir güneş gibi belki de parlayabilirsiniz sevgili koçlar. Şimdi bir de ay kartlarına bakalım. Kartlar bugün yerinde durmuyor. 3 tane kart seçeceğim. Hangi ay kartlarının enerjilerinde olacağınıza bakmak istiyorum. Hadi 3 tane geldi. Bugün benim almama izin vermeyecekler galiba. Evet, önce ay çıkmış. Cesur olun ve ilk adımı atın demiş. Burada sizden bir cesaret ve cesurluk bekleniliyor. Şans sizden yana, imkansıza inanın. Demek ki burada çok şanslı olduğunuzu ve neye adım atarsanız atın, bakın şans çıkmıştı. Güneş kartı, yani her konuda aydınlanacağınızı söylüyor. Böyle bir enerjilerdesiniz, kullanmanızı tavsiye ederim sevgili izleyicilerim. Şimdi bir de iş, meslek, kariyer kartlarınızda hangi gündemde olacaksınız? Bu tutulmayla bir göz atalım. Evet, yine güneş çıkardınız. Demek ki bayağı bir önünüz açık gözüküyor sevgili izleyicilerim. Güneş kartı çıktı. İş, meslek, kariyer hayatınızda mutlu bir sonuç elde edeceğiniz gözüküyor. Bakın, mutlu sonuç, başarıya yol açacak yeni parlak fikirler, kendine güven demiş burada. Ve hava ikilisi ise bir karar verememe ya da vermeye isteksiz olma, çıkmaz, problem yokmuş gibi davranma demiş.
Güç kartı kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat. Burada demek ki bir konuda bir affedici olmanızı istiyor kartlarımız. Şimdi hepsini okuyacağım zaten. Toprak ikilisi ise aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar vermeye ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşımı izlemeyi dene demiş. Burada sevgili izleyicilerim, kartların hepsine bakacak olursak sizin belki ikili bir anlaşma yapmayı düşünüyor olabilirsiniz hava ikilisiyle. Zaten önünüz çok aydınlık. Burada yollarınızın açık olduğu, önünüzün aydınlık olduğu, güzel bir mutlu sonuca doğru gittiğiniz gözüküyor. Belki bu sonuçta ortaklaşa yapacağınız bir ikili anlaşma, ikili sözleşme, ikili konuşmayla yapacağınız her neyse bu 2 hafta boyunca bir güç elde edeceksiniz gözüküyor. Güzel bir demek ki kendinizi güçlendireceğiniz bir anlaşma olabilir. Burada aynı anda çok fazla şey oluyor diyor. Belki de mevcut bulunduğunuz bir iş var. Başka birisiyle yine bir anlaşma, el sıkışma yapabilirsiniz. Burada güzel bir imza var. Ve de bunun da size güç getireceği gösteriyor. Ya kariyer hayatınızda, ya iş hayatınızda, ya meslek hayatınızda. Belki bir terfidir, belki de yani güçleneceğiniz bir şeydir ama sizi bayağı bir güçlendireceği gözüküyor. Unutmayın, yollarınız da çok açık sevgili izleyicilerim. Bir de sağlığınıza bakalım. 2 hafta boyunca neler yaşayacaksınız sağlık konusunda bir kısacık bir göz atalım. Değnek ası gelmiş. Evet, para sekizlisi. Para yedilisi pardon. İmparatoriçe ve kılıç beşlisi. Evet sevgili koçlar, burada sağlıkla ilgili bir şeye hani bir tedaviye başlıyor olabilirsiniz veya daha çok böyle bebekle ilgili sanki birçoğunuz bebek tedavisine başlayabilirsiniz. Bebek yapma girişimlerine başlayabilirsiniz ya da kadın sağlığı ile ilgili problemleriniz varsa böyle bir tedavi amaçlı bir şeylere başlayabilirsiniz. Daha önce belki çok fazla tedavi olmuş da olabilirsiniz. Hani önceleri de tedavi olmuş olabilirsiniz. Bazı sağlıkla ilgili durumlarda çabaladığınız gözüküyor ama ne kadar da hani ne olursa olsun ben tekrardan bir niyet alıp başlamak istiyorum dediğiniz bir hikayedesiniz. Belki de bazılarınızın annesi rahatsız, anneyle ilgili rahatsızlığınız varsa annenizle veya da hani dediğim gibi kadın hastalıklarıyla ilgili böyle ona bir sonuç bulacağınız gözüküyor. Sevgili izleyicilerim, iyileşmeye doğru gittiğiniz gözüküyor. Her ne sağlık problemleriniz varsa. Şimdi bir de ilişkiye bakmak istiyorum.
Evet sevgili koçlar, burada sanki birlikteliğinizle ilgili, ilişkinizle ilgili bir uyum içerisine girdiğiniz gözüküyor. Birbirinize uyum sağlayacaksınız gibi gözüküyor. Aranızda gizli saklı bir şey varsa, maskelediğiniz, maske taktığınız, kendiniz hani olduğu gibi gözükmek istemiyorsanız burada sanki artık kendiniz gibi olmak istediğiniz gözüküyor. Bir şeyde hani kalben artık ben içimden geldiği gibi davranmak istiyorum bu ilişkide. Hani ilişkide içinizden ne geliyor mesela burada? Artık iletişimimi ona göre ayarlamak istiyorum. Veya da hani nasıl olabilir? Burada hani iletişime de geçeceğiniz gözüküyor. İletişim birbirinize o kadar iyi anlayacağınız, birbirinizle o kadar ılımlı geçireceğiniz bir zaman dilimi ki bu 2 hafta. Hatta burada bazılarınıza da evlilik gözüküyor. Yüzük kartı çıkmış görüyorsunuz. Evlilikle ilgili bir problemleri öğrenebilirsiniz. Evlilikle ilgili maskelenen konuları, saklanan konuları, gizlenen konuları. Eğer bekarsanız bir evlilik haberi alabilirsiniz, evlilik teklifi alabilirsiniz. Eğer evliyseniz de evliliğiniz içerisinde hani gizli saklı hiçbir şey kalmayacağı gözüküyor. Birbirinizle artık ne varsa taşlarınıza döküleceğiniz ve artık ortaya bir şeylerin çıkacağı gözüküyor. Ve bu şekilde biraz daha hani dengeli, birbirinize anlayışla karşılayacağınız evliliğinizin bir düzene gireceği gözüküyor. Biraz hani rahat edeceksiniz. Sanki bu 2 haftalık zaman dilimi güzelleştirecek gözüküyor evliliğinizi veya da ilişkisini. Hani burada ben evli değilim ama bir birlikteliğim var diyorsanız bu birlikteliğiniz hakkında birbirinizin hakkında çok fazla şey öğrenebilirsiniz. Kendisinde hani bir maskelediyseniz artık doğal bir şekilde davranıp hatta birbirinizin o doğallığından yana bir evliliğe doğru da gideceğiniz gözüküyor. Yani bu birçoğunuz belki de sevgili izleyicilerim evlenme teklifi alabilirsiniz. Alt yorumlarınızı bekliyorum eğer böyle bir Teklifle gelen olursa sizlere ben de ihmal etmeyin. Ben de merak ediyorum bu yorumlar kimlere ait diye. Evet, şimdi bir de destek kartı almak istiyorum yanlarına. Bakın aslında birbirinize uyumunuz o kadar güzel ki bu kartların da anlatmak istediği, birbirinizle çok uyumlusunuz. Birbirinizle sanki birbirinizi tamamlıyorsunuz. Hatta belki birbirinizle tanışmanız biraz değişik bir tanışma bile olabilir hatta bazılarınızda. Bir anda iletişim yoluyla tanışabilirsiniz. Belki de bu sıralar bir anda karşınıza, hani hiç ilişkim yok benim diyenleriniz varsa bir anda karşınıza birbirinize kimyanızın uyacağı, yani birbirinize çekim duyacağınız birisiyle karşılaşıp da evliliğe doğru gidecek uzun vadeli sağlam bir birlikteliğe de başlayabilirsiniz gibi gözüküyor. Hiç ilişkisi olmayanlar tabii ki. Şimdi sevgili izleyicilerim, aklını ve fikirlerini açık tut diyor. Aklını yeni fikirlere açık tut. Burada sanki ruh eşinizle karşılaşacaksınız gibi gözüküyor. Birbirinizle o kadar böyle uyumlusunuz ki bu 2 hafta zaman içerisinde, 2 haftalık zaman içerisinde bir anda da karşılaşabilirsiniz. Bakın burada kimyanızın uyduğu ve meleklerin desteklediği, sanki hani artık bir şeyin zamanı gelmiş de orada sanki artık bir şeye hazırsınız. Belki ilişkiye hazırsınız. Burada daha çok ilişkiye hazır olan birilerinkini söylemek istiyorum. İlişkiye hazırsınız ve bir hayatınızda ilişki yoksa aniden karşınıza ruh eşiniz veya ruh ikiziniz, yani böyle birbirinize aşırı derecede çekim duyduğunuz birisiyle karşılaşacağınız gözüküyor. Ama burada diyor ki ilişkini dengede tut. Denge, ilk önce kendini sev, sonra karşındakini sev. Yani kendini sevdiğin zaman bu ilişki daha da güzelleşeceğini söylüyor. Dengeli bir ilişki sizi bekliyor gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Evli olan veya da ilişkisi olanlar da birbirinize kimyanız, birbirinize ruhunuz daha da sanki sıkı sıkıya tutulacak da böyle birbirinize daha iyi anlaşacaksınız. Birbirinize karşılıklı ne söylemek istiyorsanız rahatlıkla söyleyebileceğiniz uyumlu, ılımlı bir zaman sizi bekliyor. Burada kartlar da onayladı. Biraz önce de anlatmıştım ama bakın burada kimya, meleklerin doğru zamanı beklemesi ve bir de önce kendini sev diyor. Kendinizi çok seveceğiniz bir sanırım tutulma olacak gibi gözüküyor. Burada bir aydınlık yaşayacaksınız gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Şimdi bir de aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Bir bakmak istedim. 3 tane kart seçeceğim ama burada 4 tane sıra var. Hadi bu seferlik 4 olsun. 4 karttan bir tanesini seçin sevgili izleyicilerim. Hangisi sizi çekiyorsa kartların 4 tane kart seçmek istiyorum. Aklınızdaki kişi Size ne söylemek istiyor? Bir buradan, bir buradan, bir tane de buradan alacağım. Siz kartlara odaklanın. Hangi kart sizi çekiyorsa bir tane karta odaklanın sevgili izleyicilerim. Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor diye. Ben de sizin şu an eğer kartları seçemediyseniz durdurabilirsiniz hatta videoyu. Kartlara odaklanıp seçtikten sonra videoyu tekrar başlatabilirsiniz. Ben sizin kartları seçtiğinizi düşünerekten açmaya başlıyorum. Şimdi birinci kartımız diyor ki sizin aklınızdaki kişi birinci numara kartı seçen ve yağmurlar gibi sev beni, <laughs> kaçınmak mümkün olmasın demiş. Aklınızdaki kişi sev beni diyor sevgili izleyicilerim. 2 numaralı kartı seçen izleyicilerim ise aklınızdaki kişi demiş ki anlatılır hatta ağlanır da ama gülünmez bir daha eskisi gibi demiş. Evet, demek ki eskiden anılarınız canlandıkça sanırım içinde bir şeylerin acıdığını söyleyen birisi var gibi. 3 numaralı kartı ise seçen izleyicilerim, aklınızdaki kişi diyor ki gel de birbirimizin kıymetini bilelim çünkü ansızın öleceğiz, ayrılacağız birbirimizden demiş. Evet, ölmeden son kez bir kere daha seninle birlikte olmak istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. 4 numarayı seçen izleyicilerimiz ise aklınızdaki kişi diyor ki bazı şarkıları dinlerken gözümü kapatıp yanında uzanıyorum. Hadi şimdi rastgele bir şarkı aç ve benden sana gelsin demiş. Size şarkı armağan eden bir aklınızdaki kişi var sevgili izleyicilerim. Şimdi bir de bu hafta için bir mesaj almak, yani bu tutulma için Rumi destesinden bir tane de mesaj almak istiyorum. Bakalım Rumi destemiz size nasıl bir mesaj verecek? Sevgili izleyicilerim, tüm koç burçları için hangi mesaja ihtiyacınız var? Aslında 3 tane kart seçmek istiyorum burada, bir tane değil. İçimden bu sefer öyle geldi. Belki içlerinden almanız gereken birçok mesajlar olabilir. Hepiniz farklı farklı mesajlar da alabilirsiniz. Hayatlarımız hepimizin bir değil biliyorsunuz, farklı farklı hayatlar yaşıyoruz. Hepimizin ayrı hikayeleri var. Sizlere ait olanları alıp kabul edin. Ait olmayanları geri evrene iade edebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Şimdi 2 tane gelmiş, 3 tane alacaktım. Bir tane daha alalım. Tamam.
Ne çıkmış? Kadehlerin üçlüsü. Allah en kutsal yüce kadehlerden tozlu toprağa güzelliğini akıttı demiş. Burada güzel bir mesaj vermiş sevgili izleyicilerim. Kadehten tozlu toprağa güzelliğini akıttı. Tüm güzellikler sanki bu tutulmayla size gelecek gibi gözüküyor. Sevgili izleyicilerim, güzel, keyifli bir zaman geçireceksiniz. Sanki hayatınızda bir güzellikler olacak gibi gözüküyor. Dinarların dokuzlusu ise seni arayan alıcını ara demiş. Burada belki siz birilerini istiyorsunuz, belki bir şeyler istiyorsunuz, bir şeyleri kendi istediğiniz bir şeylerin hayatınızda olmasını istiyorsunuz ama her ne konusuysa hani iş olsun, meslek olsun, ilişki olsun, belki başka bir mevki değişikliği, şehir değişikliği, her neyse bu aklınızdaki bulunan yani seni arayan, senin isteyen kişiyi bul demiş. O kişiyi ara, seni alan, seni arayan aracıyı, <laughs> alıcını ara. Yani senin istediğin değil de senin karşındaki seni çok isteyen kişiyi bir mail edersen belki o zaman daha mutlu olursun demiş kartlarımız. Bir de buradaki yıldız kartı çıkmış. Üçüncü kartımız aşk Allah'ın gizemlerinin usturabıdır demiş. Burada sevgili izleyicilerim, eğer ki ciddi anlamda içinizde bir dileğiniz varsa gerçekleşeceği gözüküyor. Burada eğer ki hani bir şeyleri aşkla yapmak istiyorsanız, burada acı çekiyorsanız aşkınızdan veya çok istediğiniz bir şey vardır belki ulaşmak istediğiniz. Burada acı çekiyorsanız o acının içinde aslında gizem diyor ve aslında o acılarla birlikte daha güzel bir şeylere ulaşacağınız gözüküyor. Bir şeylere ulaşmak için demek ki acı çekmeniz gerekiyormuş ki acılarınızın artık son bulacağını da gösteriyor. Bir dileğinizin yani gerçekleşince neler olacaksa artık hayatınızda çok güzel bir şeyler yaşayacağınız gözüküyor. Bir şeylerin sevincini yaşayacaksınız. O acıyla, ızdırapla gelen mutluluğun farkına varacaksınız bu iki haftaki zaman diliminde sevgili koçlar. Evet, bu güneş tutulması videomuz böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım sizlerin hikayelerinden biri olur da bir öngörüde bulunmuş olur kartlarımız. Benimle uyumlandıysanız alt yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili koç burçları.